Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle Brainrot çalma serisinin yeni bir oyununu oynuyoruz. Bu arada arkadaşlar kanalı beğenmeyi videoları tamam hadi bay bay. Abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım bakalım bakalım. Hop ne haber kanka? Bir bakalım boş yerlerden bir, birazcık şey çalalım. Brainrot çalalım. Yeni bir oyuna girdik arkadaşlar. Yeni bir... Aha buradan bedava bir tane Brainrot'u gördüm sanki. Of üç yüz K belalar. Hop hadi selamünaleyküm. Kanki bay bay. Gidelim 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 gidelim. gidelim. Bak gittim aldık çaldık bunu. Hop bereket versin. Hop bir tane patlattık bile hemen hızlı hızlı. Saniyemiz. Oo arkadaşlar ne diyor burada? Oha. Ne diyor? Çalınmaz yap diyor. Robux diyor. E, arkadaşlar Robux'a gerek yok. <laughs> Şimdi yüz bin oldu payacığımız. Kaç paramız var? O yirmi saniye, yirmi, on dokuz, on sekiz. Hop bunu alamıyoruz. Alamıyoruz. Bunu nasıl alacağız bunu? Arkadaşlar farklı bir serisi. Normal oynadığımız oyun değil. Niye? Çünkü oradaki tralala karakterinin çalınmasını istemiyorum. Bu karakter çok güzel ve çok iyi. Onu oynamaya korkuyorum oyunu. <laughs> Ne yapacağım ben? Yardım edin bana. Neyse. O zaman şuradan bakalım bir daha kilitleyelim. Bunu da patlatmasınlar bizden. Bizden bizim onlardan patlattığımız gibi. Bakalım bakalım bakalım. Hop aldık tamam. Patladık burayı. Burayı bir, e, oo, bir dakikamız var. Bir dakika bir dakika içinde böyle ne yapabiliriz? yüz elli k. Ne diyor buna? Ha, gel bakayım kanka. Sen kaçsın? yüz on iki k. Hop, aa, yüz milyon diyor. Oha oha. Ulan, ulan ne kadar güzel şeyler geliyor. üç yüz elli k. Ulan, gene paramız yok. Niye paramız yok bizim ya? Kaç veriyor sen bize? O bir dakika bir dakika dur bakalım. üç yüz elli yüz elli. Ha, kaç saniyemiz var? kırk tamam. Ne bak kanka? Oha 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 uçtu lan. Uçtu uçtu uçtu. Çok güzel uçtu. Hemen buradan bakalım ne var? beş yüz beş yüz yedi yüz elli. Bir tamam bundan da alalım birkaç tane. Şöyle, ne haber kankiler? Oh oha oha. Bir dakika. Aa burası da şey. Burası da kilitli. Dur kendi yerimizi kilitleyelim de çalmasınlar. Zaten iki tanecik şeyimiz var. Bobinimizi aldık. Hızlı koş, hızlı hızlı koşalım. Evet yirmi saniyemiz var. Tamam. Şimdi bakalım yirmi saniyede ne alabiliyoruz burada? Kaç saniyesi var bunun? elli saniyesi var. Yeni kilitlemiş ya. Öf, bunun kaç saniyesi var? on beş. Aa bu bizde bir açılacak. Dur bakalım. Bir kendimizi kilitleyip hemen alabiliriz aslında. Şimdi hemen atlayalım. Hemen uçacağız oraya şimdi. Ee, altı, beş, dört, üç, iki. Şöyle şuraya da bir trap koyalım da alamaz. Aa kendimizi hiç yapmadık yanlışlıkla. Hemen kilitledik. Hadi arkadaşlar koştuk. İbolo'nun base'inin açılması lazım. İbolo, bak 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 nasıl gidiyor kilitleme. Çakal çakal. Bundan çalamayız gibi arkadaşlar. Ne diyorsunuz? on yedi. Böyle şurada salaktan dursak. Burada hangisini çalacağımıza bakalım şimdi. Hii, buradakiler çok güzel lan. Bir, aa bak içeride duruyor. Çakal. Yani bizi görmezse bu dışarı çıkarsa vallahi alırız aslında var ya. Alırız. Hadi oğlum hadi tamam. Hadi oğlum hadi oğlum hadi hadi çok. üç, iki, bir. Şunu aldık bence bir milyonlu hadi. Vallahi aldık lan hadi. Aldık aldık. Hayır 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 yanlış aldık. Aa hayır yeme bizi. Aa oh, oh, oh. Ta nereden vurdu lan? Of ya ne güzel çalıyorduk. Of yanlış oldu arkadaşlar. Olur öyle şeyler. İnsanlık şey. Oha Emirhan'ın şeyine. Emirhan ay vurma bize. Emirhan Allah senin belanı vermesin. Bize mi vurdun vura vura? Oha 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 aldık bunu. Hadi aldık. Aldık bir tane kaçtık kaçtık kaçtık. Hadi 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 çok yakın çok yakın çok yakın. Hayır hayır. Oha oha nereden vurdun ya? Senin ben var ya. Oh bu da vurdu ya. Ne güzel çalıyorduk. Neyse dört saniyemiz var. Şöyle kapatalım. Bir daha bir tane daha çalacağız çalacağız arkadaşlar. Sıkıntı yok. Biz kilitleyelim bir bizim küçük küçük ama değersiz brain notlarımızı çalmasın bunlar ya. Çok kötü olur çalarlarsa. Aha açık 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 bedava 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 bedava. Aldık bunu. Alamadık lan. Lan ne oluyor? Secret tamam. Hiç çoktan iyidir. Bedava brain not. Arkadaşlar çaldık mı? Çaldık yarı sonuçta. Hadi gidip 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 koy. Oh bunu da koyduk yerimize. Kaç saniyemiz var? kırk. Tamam. kırk saniyede bir tane daha çalınır. Lan dur. Gel buraya gel. Aa çak. Son saniye vuracak sana vuramadık. Ee, güzel çaldın. Aferin kanka. Tebrik ettim seni. Emirhan ne haber kankim? dokuz bin para oldu. Hop. Şöyle bakalım boşta bir yer var mı? Yok gibi. Ee, bunu da alabiliriz. Bunu da alabiliriz. Paramız yok ya. Ya başta başta bak bu oyuna zor oluyor. Kaç oldu?
Oha on bir ulan ne çalmışız biz? Güzel bir şey çalmışız herhalde. Bakalım arkadaşlar. Oha yüz milyon para veriyor lan. Lan yürü git. Yürü git. Yürü git. Yürü git. Uzak dur. Uzak dur yerimizden. Uzak dur. Pislik seni. Uzak dur. Yürü git. Yürü git lan. Yürü git. Çalma. Çalma. Yürü git. Uzak dur bizden. Arkadaşlar bir dakika bir dakika bir dakika. Şey yapacağız. Çalmayacak. Çalmıyor. Hemen çalmasın diye oyuna çıkıyoruz. Arkadaşlar oyundan çıktık. <laughs> Çalmasın diye bir daha girdik. Böyle olunca sıfırları buglanıyor oyun. Bakın yüz milyonluk brain rotumuz bizde geri duruyor. O çok güçlü arkadaşlar şimdi. O Robux vermiş büyük ihtimalle. Robux verdiği için de şey yapamadık biz. Onunla hop birkaç tanecik tura alalım. Oh bak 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 çakallara bak nasıl geziyorlar bizim burada. Uzak durun lan bizden, yüz milyonluk şeyimizi kaptırmayacağım size. Rainbow diyor, Evsel diyor. Bunları arkadaşlar bunları çalma. yüz milyon çok güzel para veriyor. Baksanıza şuna. Of yüz yetmiş beş bin veriyor bu da. Bir dakika şimdi. Dur şunu bir kapatalım arkadaşlar. Güzel güzel izleyelim. Heh, daha güzel oldu. Şimdi bir dakika. Lan çok şey çıkıyor, durun be. yirmi beş saniye var. Şöyle birazcık Secret Animal Spawned diyor. E, şunu da şuraya koyalım. Tilip on beş saniye az kaldı, az bekleyin. Of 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 milyoncuklar gelsin. Nerede Secret selam kanka. <laughs> Hop bir tık aldık. Gel bakalım bir tık buraya. Bunu koruyalım biraz. Evet paraya kazandırsın bize. Paracıklar. Lan uzak dur. Lan nereye gitti? Ah, gelmiş tamam. Tamam gelmiş. Kaç veriyor? Hayır hayır hayır. Lok lok lok. Oh çalacaklar neredeyse lan. Dur dur dur. Çok çok reklam çıkıyor. Dur. Bu bir milyon veriyor. Bu yüz milyon. Oha arkadaşlar bayağı veriyormuş lan. Yok lan yanlış bir dakika. Bu yüz milyon değerinde. Bu ee, yanlış okumuşum. üç yüz yirmi beş K veriyor saniyede. Hmm, altı yüz veriyor saniyede. Bu da beş K veriyor. Bir dakika bu beş. Oha biz bayağı bir şey iyi bir şey aldık lan. Güzel bir şey almışız biz baksana da. E, şimdi neyse artık arkadaşlar burada da şey yaptığımıza göre biraz milletten patlatalım brain rot. Brain rotlarımızı dızlayalım. Gel bakayım kanka. Oha sen nereye alıyorsun? Paramız yok. Ona göre oynarız. Ne diyorsun kanka? Ne oynarız? Ha? Ne? Aa, sen de yürü kanka. on saniye var. <laughs> Birazcık oyun. Aa bir dakika lan bizim kaç saniyemiz kaldı hiç bakmadık bak ha. Şunu da alalım. Bunu da alalım. Biraz brain rot kasalım. Kanki ne haber? Uzak dur yerimden. Elim yere. Kuru fasulye seni. Ee, aldık arkadaşlar böyle şey yapmasınlar diye. Brain rotlarımızı patlatmasınlar diye haber aldık. Oh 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 paracıklar. yedi nokta beş milyon veriyor. yedi nokta beş milyon, bir milyon veriyor. İyi. Sen ne veriyorsun? bir nokta iki ya. Şimdi en fazla hmm, bilemedim. Bir dakika lan ya. <laughs> on dolar veriyor saniyede bu. Lan dur. Aa, vallahi yürütecekler brain rotlarımızı. Bu otuz beş dolar veriyor saniyede. Bu yirmi dolar. O K bin para ötem. Altını yedi buçuk yedi buçuk bir milyon değerinde. Bu binlikleri satalım arkadaşlar. Evet bunlar artık değersiz. Bunların hiç bana bak kanka. Aa ulan dur. Ulan yanlışlıkla şunu satacağım diye korktum ha. Bir dakika şimdi dur. Ya niye bu böyle oluyor? Aa eksi bir gitti. Hayır ya. Neyse Allah eksi gidecekti. Kutu yok. Şimdi yüz milyon diyor, iki yüz yetmiş beş K diyor, üç yüz K diyor. Tam bunlar kalsa arkadaşlar bunları satamayacağız kolay kolay. otuz saniye. <gasps> Oha çok güzelmiş. Gel buraya. Hop gel buraya kanka. Uzak durun benden. Uzak durun benden. Biz bunu aldık kankiler. Ben bunu beğendim çünkü. on beş milyonluk. Of çok güzel oldu. Paylıklarımızı bu var ya katlayacak. Bu oh, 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 seksen milyon oldu arkadaşlar paramız şimdiden ya. Baksanıza şuna Brainrot God yazıyor. Çok güzel duruyor ya. Oo. Ama az veriyormuş. Niye bu kadar az veriyorsun para? yüz K veriyor lan. Lan dur. Heh, ya havalı duruyor bu arada ya arkadaşlar, havalı durması bence daha önemli. <laughs> Hadi bakalım kapatalım seni. Lak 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 lak. Tamam bitirdik şimdi gidelim birinin nereden Brainrot patlatalım. Oo çok güzel geçiyor. Gel bakalım kanka sen de seni de beğendim ben. Bir tane de Brainrot çalalım artık ya. Niye çalmıyoruz ya Brainrot? Haydi bakalım gençler Brainrot verin bana. Lan bomboş her yer ya. Ne diyorlar? üç oluruz. dört beş aktif ya. Bir şeyler yazıyor arkadaşlar, ben dinlemiyorum onları. Niye dinleyeceğiz değil mi? Dinlemeyelim gerek. Sen kaç veriyorsun kanka? yedi buçuk milyon veriyorum. otuz beş K saniye. Az veriyormuşsun ya. Az vermişsin ya. Ya daha fazla paramız olması lazım bence bizim ya. Bunlar da hiç... Yürü git.
Lop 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 lop. Bu birazcık dayak gençler. Birazcık dayak, birazcık dayak. Ohohoho. Yürü git, yürü git, yürü git, yürü git. Ohoho. Ohoho. Za. Gel bakayım, gel bakayım. Hop. Kuru fasulye pilav. Kuru fasulye pilav. Ops. Oha, on milyonluk brainrot kaçtı ama beş saniye var. Neyse, bir, bir brainrot'umuzu çaldıramayız arkadaşlar. Kusura bakmayın yoksa şey yapardık ya ben böyle dur. Aa, aa, aa yanlış yaptım tamam. Ulan var ya neredeyse kaptırıyorduk güzel hayvancıklarımızı. Arkadaşlar bunların değeri iyi bence, ne diyorsunuz ya? Oha. Hop, aa bunu alamıyoruz. Aa, aa, yürü git. Oha yanıyor lan, ne oluyor? Yürü git kanka. bir nokta bir milyon. Gel bakayım kanka. bir nokta bir gel kanka. Hayır yanlış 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 abi yanlış. Ne veriyor? üç yüz yirmi beş, iki yüz yirmi beş, otuz beş. Sen gitme. Hayır sen sen. Bir dakika dur. Heh, senin gitmen lazım kanka. Sen ne veriyorsun? bir buçuk milyon, beş K veriyorsun. Sen de git kanka. yirmi bir dakika. beş, yirmi, beş K. Bu az veriyor. Dur bakın bunlar az var mı? yüz K, on beş milyon, bir milyon, yüz K. Kanka yürü git yanımızdan. Ne istiyorsun? Ne? Ne istiyorsun bizden? Ne? Oo ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan? Ne oluyor? Neyse bakalım. Oha bir şeyler oldu arkadaşlar burada. Bu kötü. Yanıyor lan, yanıyor buralar. Gel bakayım kanka sen de. İyi güzel şeyler topluyoruz gibi. on milyar. Oha on milyar paramız olsa ne güzel olur. Bunlardan çalmamız lazım arkadaşlar o zaman. Kaç saniyesi var? on üç saniyesi var bunun. Uf, bundan bize çaldırmaz ki ya. Lan ne? Hmm. Hayvan yerimiz var mı? Bakalım hemen en düşüğünü satalım. bir milyon beş K. Bu, bunu sattık. Bombardino bay bay kanka. Bir tane şimdi güzelinden hayvan çakarsak orada. bir milyon iki yüz elli milyon. iki yüz elli milyon alıyorum. bir milyon kazandırıyor. Az. bir nokta az. Az. Ulan var ya nereye az aslında güzel kazandırıyor. Neyse boşver şuradan. Lan bunlar kilitledim bakayım. Yeni kilitlemiş ya. Of mistik on iki beş K on iki beş K. Alayım kanka ben. Yürüyeyim bakalım. Ulan, ulan sizin var ya ben şimdi. Aha hayır hayır hayır. Tap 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 bırak bırak bırak. bırak. üç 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 koş koş koş. Oh, oh, oh. Aa ne oluyor lan? Lan kendi trapimize yakalandık. Allah'ım yarabbim ya. Bir dakika bizi öldürdüler arkadaşlar. Kendi trapimize yakalanmadık biz. Bug, bug oldu. Bug yaptılar bize ya. Of ya bug yaptı. Hile yaptı arkadaşlar ya. Yoksa biz var ya. Bak bak çakallara bak benim base'ime. Tuzak mı yerleştirdiniz lan siz? Beni böyle tuzağa düşün. Oo, lan ne kadar fenasınız siz ya. Arkadaşlar niye böyle bunlar ya? Neyse sıkıntı yok. Ee, Biz daha da yolumuzu bulacağız böyle her an açtığınız an. Geleceğim. Laps diye vuracağım kafanızı, bekleyin siz şimdi. Siz şimdi beni ne yaptınız? Karşınıza düşman oldunuz siz beni. Ha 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 ha. Aha, hayır ya. Hayır olamaz. Ne var lan? Yere git. Ne arıyorsun kanka burada? Ha? Ne oluyor? Hadi uza. Bak, bak dalgana. Hadi oğlum uza. Hadi bak dalgana lan. Hadi koç. Hadi koç. Bak çakal arkadaşlar. İçeri girip tuzak kurmuş bize, gördünüz mü? Çok fena bunlar ya. Bu oyun oynayanlar. Vallahi fena. Yere git. Yürü git Emre. Oha vallahi aldık lan. Güzel bir şey aldık. Yürü git kanka. Hadi bay bay. Biz aldık zaten güzelim. Baksanıza şuna nasıl para geliyor arkadaşlar ya. Çok güzel bu hayvancağızımız. üç saniye sonra kilitleyelim de çalmasınlar biz birbirimize arkadaşlar. Hop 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 hop. Secret Brainrot çaldık arkadaşlar. Hem de birkaç tane, baksanıza şuna. bir, iki, üç. Sonra döndük. dört, dört tane Brainrot kodumuz var. Allah'ım yarabbim. Yanımızdayız gene arkadaşlar ya. Çok güzel oldu bu. Şunları da bir tane löp vuralım. Oh oldu. on beş milyona yüz K. Çok teşekkür kanka. Orkalelo orkala. Oo bu ne lan? Yanıyor lan bu. bir nokta altı milyon yüz milyon. Bu güzel gibi. yedi yüz elli bine üç nokta beş. Aa, az. Evet güzel bir şeyler gelmiyor şu an arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Yapacağım. Bakalım ne diyorlar bize, kızıyorlar mı? Oylama yapalım falan filan. Bir, ya, bunlar konuşuyor arkadaşlar. Bak bak yere tuzağa yakaladık. <laughs> Hayır ya. Hayır ya. Niye böyle yapıyor bu oyun bize ya?
Çok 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 çok. Hadi lan bırak gari. Heh, tamam. Evet arkadaşlar şunu şöyle topladık mı? Kaç payımız oldu? altı yüz milyon. Oha bir trilyon olduk neredeyse. Ya çok güzel para topladık arkadaşlar değil mi ya? Bu oyunun devamı gelsin mi arkadaşlar? Devamı gelsin istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın, tamam mı? Abi ya devamı gelsin diye ya. Hmm, bu ne lan? iki buçuk milyon, otuz yedi buçuk. Çok az. Hop lava. Bundan var da bir tane daha. Yürü git kanka. Lan dur. Ulan kuru fasulye. Ulan kuru fasulye gel buraya gel. Yürü git senin ben var ya sen gel lan buraya gel. Gel buraya. Sen, sen kimsin bize vuruyorsun gel. Gel buraya gel. Aha. Ha, bu çok değerli. Neyse boş yerin arkadaşlar. Buradan tam tıkladık kendi yerimize. Hop hop hop. Yürü git kuru fasulye sana. Yürü git. Aa, çakal. Ha, gel buraya gel. Laps kafana. Laps diye vurduk kafana kuru fasulye bile. Bananito bombrito geldi geç. beş milyon elli k geç. Neyse yerimiz kapanmadan şunu kilitleyelim arkadaşlar. Güzelim brain notlarımızı çalmayı versinler çoksa çok sıkıntı olur bize. O kadar biz bunları emeğimizle çaldık gördünüz. Emeğimizle onlardan yürüttük bunları. Evet arkadaşlar bu serinin devamı gelmesini istiyorsanız videoları beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.